Herkese merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pes iki bin yirmi bir Mobile'deyiz. Almanya'dan top açılımı yapacağız. Top açılımına başlamadan önce sizlere göstermek istediğim bir şeyler var arkadaşlar. Takım yönetimi dedim. Ve Marcus Rashford'u buldum arkadaşlar. Dün cumart, pazar günü pardon. Pazar günü akşam saatlerinde Marcus Rashford'u buldum. sekizinci toptan geldi. Şöyle sizlere de özelliklerini göstereyim. Ofansif farkındalığı doksan dokuz. Yani şu an Manchester United seçilmiş hali. Hız doksan dokuz, hızlanma doksan sekiz, şut gücü doksan dokuz. Gördüğünüz gibi özellikleri de bu şekilde. Ee, yedeklerim de böyle arkadaşlar. Biraz fazla forvet olabilir ama onları düzelteceğim. Ee, şimdi Almanya'dan top açılımı yapacağız arkadaşlar. Hedefim kesinlikle Manuel Neuer. Manuel Neuer gelmezse ben burada biterim abi. Son üç yüz M kulak param. Bu adamı o kadar çok istiyorum ki. Yani öyle böyle anlatamam abi. O kadar çok istiyorum. Şimdi ilk topumuzu gönder gelsin dedim. Allah'ım lütfen bize Manuel Neuer ver ya Rabbim. İlk toptan verirse var ya gerçekten çok mükemmel olur. Ve ilk toptan Manuel Neuer geldi. Manuel Neuer ilk topta. Evet, gene yapıyoruz yapacağımız arkadaşlar. Manuel Neuer ilk toptan bulduk gerçekten. Çok seviyorum Manuel Neuer'i abi ya. Hastasıyım kalecinin ha bu adamın, Manuel Neuer'in. Allah. İlk toptan abi video bu kadar kısa olacak mıydı? Manuel Neuer ne yaptın sen abi? Ayşan'da da seksen beş. Direkt abi şunlardan biraz basacağım. Abi. Abi kalbime inecek. Vallahi Manuel Neuer'i ilk topta çıkardık ya Rabbim. İnşallah maxlanır. Evet, şöyle bir on iki bin varsa ondan basacağım. Bir dakika bakayım birkaç diyor. Abi üç bin otuz, neyse şöyle yapalım. üç bin yüz yetmiş diyor abi. İki tane bas gitsin ya. Bir tane yeter ya.
Abi nasıl çıkardık Neuer'i ya? Allah. Abi gerçekten çok istiyordum. Vallahi çok pis istiyordum Manuel Neuer'i ya. İlk topta getireceğiz dedik, getirdik. İlk topta. Daha ne yapayım ben? Daha ne yapayım? Şut gücüne bak. doksan beş sıçrama doksan üç fiziksel temas doksan beş. Al kale farkındalığı doksan dokuz, yakalama doksan dokuz, uzaklaştırma doksan dokuz, uzanma doksan dokuz abi. Koy abi direkt koy kale. Abi gerçekten istediğim ilk oyuncu ve çıkardım ya. Siz de istediğiniz oyuncu inşallah ilk topta çıkartırsınız arkadaşlar. Eğer size top açımı yaptıysanız veya yapmaya hazırlanıyorsanız kimleri çıkardığınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abi Manuel Neuer. İnşallah arkadaşlar siz de istediklerinize ulaşırsınız gerçekten. Vallahi şu an çok bir heyecan yaptım. Ne diyeceğimi bilemiyorum abi. İlk topta Manuel Neuer'i çıkarmak var ya benim için. Geçen seneden izleyenler bilir, efsaneydi abi. Manuel Neuer. Vallahi böyle bir şey yok abi ya. Neyse arkadaşlar. Bundan sonra düzenli videolar gelecek yine. Bugün video biraz kısa olabilir. Çünkü şey istediğim kimse yoktu yani Almanya'da Manuel Neuer dışında. Ha bir Kimmich gelseydi Kimmich'e de yok demezdim. Şöyle girdiğiniz zaman Joshua Kimmich var galiba. Evet, Kimmich var. Yani Kimmich de gelseydi ona da yok demezdik. Onun dışında Almanya'dan isteyeceğim kimse yok abi. İngiltere toplarına da baktığımız zaman arkadaşlar buraya bir bence Alexander Arnold olmalıydı ya. Arnold olmalıydı abi burada da. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşürüz. Bu arada sizlere belirtmek istiyorum. iki üç yıl sonra bir efsane top açılımı gelebilir gene. Onları da izlemeyi unutmayın. Herkesi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.